Merhaba. Bugün 24 Temmuz 2022 saat 19.28. Uzunca bir süreden sonra karşınızdayım bir videoyla. Bu videoyu çekmemin, yani bir süredir video çekmememin sebebi şuydu. Yani çok fazla bir motivasyon bulamadım bir konuda konuşmak için. İyi bir gündem olmadı, öyle söyleyeyim. Çekmek istediğim bir video ile ilgili hazırlıklar falan yaptım. Sonra içime sinmedi. Çok beylik olacakmış gibi geldi. Yani istediğim mesajı verebileceğim, yanlış anlaşılmayacağım bir ortam yaratamayacağımı düşündüm. O yüzden vazgeçtim. O zamandan beri de motivasyonumu birazcık kaybetmiştim. Bugün <clears throat> belli bir vesileyle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün birazcık hazır üniversite tercih dönemi iken birazcık bu konuda konuşmak istiyorum. Benim bir akrabam hani bilgisayar mühendisliği okumak istiyormuş. Bana ulaştı. Ben de ona yardımcı olmaya çalışıyorum. Onun sayesinde aslında birkaç şeyi düşünme fırsatım oldu. Onunla sohbetlerimizde aklıma gelen şeyler oldu. Başka arkadaşlarla da sohbetlerimiz oldu. Oradan gelen şeyler oldu. Hepsini harmanlayıp bazı notlar çıkardım. O notlar üzerinden birazcık konuşmaya çalışacağım. Şimdi yine her zaman olduğu gibi birazcık disclaimer vereyim. Ben bilgisayar mühendisiyim. Bilgisayar mühendisliği bölümü okudum. Hep bilgisayar mühendisliği yaptım. O yüzden yani bilgisayar mühendisliği ile ilgili kendimi belki birazcık ahkam kesebilir noktada hissetsem de başka bir şeylerle ilgili işte tıp ya da mimarlık ya da sosyoloji gibi bir alanla ilgili bir şeyler söyleyebileceğimi düşünmüyorum. Dolayısıyla hani bu konuşmanın bilgisayar mühendisliği ile sınırlı olduğunu söyleyemesek de en azından spesifik olarak onun için yapıldığını söylemekte fayda var. Şimdi öncelik yani iki konu üzerinde konuşmak istiyorum. Birincisi neye göre tercih yapılır? İkincisi de üniversite ne kadar fark eder gibi. Yoksa şey yapacak değilim burada. İşte Boğaziçi Üniversitesi'nin imkanları şöyleymiş. Yok işte özel üniversiteler böyleymiş. İşte İnönü Üniversitesi'nin bilmem nesi böyleymiş falan. Öyle bir şey konuşacak değilim. Yani o karşılaştırmalar zaten bana doğru gelmiyor. Konunun gidişatında anlaşılır zaten görüşlerim. Şimdi <clears throat> şöyle, öncelikle neye göre tercih yapılırdan başlayalım. Bence iki şeye göre tercih yapılır. Birincisi üniversiteye göre, ikincisi şehre göre tercih yapılır. Yani üniversitenin bulunduğu şehir önemli tabii ki. Açmaya çalışayım. Şimdi üniversitenin Temel bazı sağlaması gereken imkanlar var. Bu imkanların ne seviyede olduğunu araştırmak gerekir diye düşünüyorum. Bunlardan ilki özellikle de günümüz koşulları altında son zamanlardaki işte bu ekonomik kriz, gelişmeler vesaire ışığında yurt imkanlarının ciddi bir şekilde soruşturulması gerektiğini düşünüyorum. Yani yeni gelen öğrenciler rahatlıkla yurt bulabiliyorlar mı? Özel yurda gitmek zorunda kalabiliyorlar mı? O şehirde işte bu devletin yurtlarından var mı? Yurtların imkanları nelerdir? Yani temel hijyen kurallarını sağlıyorlar mı? Bir öğrencinin rahatlıkla ders çalışabileceği imkanlar var mı? İnternetleri var mı? Vesaire falan filan. Yani bu imkanların bir sorgulanması gerekir. Ondan sonra ikinci olarak akademik kadrosu, eğitim programı önemlidir bir üniversitenin. Bunu neden söylüyorum? Birkaç sebeple söylüyorum. Birincisi maalesef bazı üniversitelerin akademik kadrolarının çok zayıf olduğunu gözlemliyorum. Yani yeterli sayıda öğretim görevlisinin olmadığını görüyorum web sitelerine falan girdiğimde. Bunu şey yapmak için söylemiyorum. Yani işte nasıl söyleyeyim? Yani şöyle, bir üniversitenin akademik kadrosunda en azından belli sayıda öğretim üyesi olmalı ki işte o 4 seviyede, 4 sınıfta belki o bölüm her dönemde işte 30 tane 40 tane ders açıyor. Yani 10-12 tane hoca olması lazım ki her bir üçer ders alsalar ancak olur, değil mi? 3 dersten fazla bir akademisyenin üzerine alması o akademisyenin üretkenliğini falan da çok ciddi ölçüde etkileyen bir şey. Dolayısıyla hatta yani bir keresinde Kanada'da da öğretim üyeliği yapmış bir hocamız söylemişti, Sabih Atadan. Yani Amerika'da, Kanada'da bu işin standardı bir dönem iki, bir dönem bir ders almak. Yani senede toplam 3 ders vermek şeklinde demişti. Biz burada dönemde 3 ders alıyoruz demişti. Ayrıca yaz okulunda falan da alıyorlardı o dönemde. Şimdiki durumu bilmiyorum. Yani dolayısıyla öğretim üyelerinin sayısı, hatta bir miktar aslında akademik seviyeleri de önemli olabilir. Yani en kıdemli öğretim üyesi, bölüm başkanı, yardımcı doçentse onu bir sorgulamak gerekebilir. Niye profesörler gelmek istemiyor buraya diye. Bu önemli. Yani bunu bir yazmak lazım. Bu arada <laughs> profesörler iyi öğretmendir diye bir kural olmadığını da söyleyebilirim. Yani bizim okuduğumuz dönemde İTÜ'de en iyi öğretim üyeleri yardımcı doçentti. Hatta bir tanesi yardımcı doçent bile değildi. Doktor öğretim üyesiydi. Dolayısıyla <clears throat> Yani o tamamen belirleyici olmasa da bölümün genel karakterine dair bir şey söyleyecektir. Bunların her biri bir şeyler söyleyecek maddeleri sıralamaya çalışıyorum zaten. Okulun odağı önemli. Dolayısıyla ders programı önemli. Üniversitelere yanlış bilmiyorsam YÖK tarafından belli odaklar veriliyor. Mesela ben hani baktığım için söyleyeyim. Bursa Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği'nin robotikle ilgili bir odağı varmış mesela. O demek ki daha uzmanlık dersi, yani hocaların robotik üzerine çalışması ve uzmanlık derslerinin daha ziyade robotik üzerine açılması anlamına geliyor. Dolayısıyla sizin böyle bir şeyiniz varsa, hani bir odaklanmak istediğiniz bir alan varsa buna dair bir araştırma yapmanızda da fayda var. Ders programlarına buna göre bakmanızda fayda var. Yani şimdi üniversiteye girince değişme ihtimali var tabii ki bunların. Yani 4 sene kısa bir zaman değil, çok uzun bir zaman da değil. Bu kadar yani 4 sene gibi bir sürede programın ciddi şekilde değişmesi her zaman çok muhtemel değil, en azından onu söyleyebilirim. Nasıl bir cümle olduysa o da. Neyse. Bir başka şey de aslında üniversite sanayi işbirliği ve staj imkanları. Özellikle yazılım gibi bir alanda staj imkanları önemli. Mesela üniversitenin içinde bir teknokent var mı? Teknokent varsa firmalar gerçekten iş yapıyorlar mı? Yoksa proje işte sunup devlete oradan para alıp oradan bir şeyler mi yapmaya çalışıyorlar? Yani ne gibi işler üzerinde çalışıyorlar? Ne gibi sektörlerde çalışıyorlar? Sizin bir sektör odağınız var. Mesela ben işte akıllı arabalar üzerinde çalışıyorum. Otomotiv sektöründe çalışmak istiyorum. Ya da işte ne bileyim perakende sektöründe çalışmak istiyorum falan. Ona göre belki firmalara bakmakta fayda olabilir. Onun dışında o şehrin sanayisi var mı? Ne üzerine kurulu? Atıyorum Sakarya Üniversitesi'nden bir arkadaşla konuştuk. Sakarya'da otomotiv sektörü çok güçlü. Toyota'nın işte başka ne var? Otokoç falan var herhalde. Onların fabrikalarında iş imkanları, staj imkanları, part-time çalışma imkanları olabilir gibi. Bu tip şeyleri değerlendirmekte fayda var. Yani remote staj günümüzde bir imkan olabilir tabii ki. Onu söylemek lazım ama ne kadar gerçekçi onu bilmiyorum. Yani İstanbul'da ofise gelecek bir stajyer almaktansa kaç tane firma uzaktan bağlanarak staj yapacak birisini tercih eder bilmiyorum. Yani zaten stajyer çok verimli bir şey değil ve yanlış bilmiyorsam yeni düzenlemelere göre bayağı sigorta yapmak falan filan da gerekiyor. Yani zaten o anlamda O anlamda şey de hani staj sağlayan şirketlerin durumları da ne onu da bilmiyorum tam olarak. Yani staj sağlamak eskisi kadar kolay değil. Onu biliyorum sadece. Daha legal oldu yani. Dolayısıyla hani o remote olayı nasıl olur ondan çok emin olamıyorum. Okulla ilgili aklıma gelenler bunlar. Şehir de önemli tabii. Şehirle ilgili de yine ilk önemli olacak şey aslında şehrin o şehirde paranın değeri ne? Yani mesela bir atıyorum Trabzon gibi, Erzurum gibi, Malatya gibi bir Anadolu şehrinde ki paranın değeriyle İstanbul'daki paranın değeri aynı değil. İstanbul'da para pul. Ama Anadolu şehirlerinde hayat nispeten daha ucuz. Dolayısıyla daha atıyorum evde kalmanız gerekirse İstanbul'da bir öğrenci evi nasıl olur son durumda bilmiyorum ama Malatya'da daha rahat olacaktır. Onu demeye çalışıyorum. Öte yandan sosyal yapı da önemli tabii ki. Yani Anadolu şehirlerinin sosyal yapısıyla, özgürlüğüyle <coughs> İstanbul'unki, Ankara'nınki ya da Antalya'nınki, yani batıdaki bir şehrinki aynı değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Türkiye'nin bazı gerçekleri var. Yani nispeten kutuplaşmış bir ülke olduğunu söylemek mümkün. Ve bu anlamda bu sosyal yapı konusu da önemli olabilir, bazı insanlar için bir kriter olabilir. Sosyal imkanlar da ayrı bir kriter tabii ki. Çünkü üniversite hayatını birazcık nasıl diyelim sosyal, yani maalesef hani lisede çok iyi sosyalleşme imkanlarımız olmuyor. Henüz ergenlik, aileye bağımlılık vesaire. Üniversite hayatını sosyalleşmek, entelektüel birikim sahibi olmak için bir fırsat olarak değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla mesela üniversitede hangi kulüpler var? İşte bu kulüplerin faaliyetleri neler? Spor kulüpleri var mı? Sanatla ilgilenen kulüpler var mı? Sizin kendi ihtiyaçlarınıza, isteklerinize göre. Ben zaten tekvando yapıyorum diyorsanız mesela tekvando kulübü var mı diye bakmanız, en azından dövüş sporları kulübü var mı diye bakmanız da fayda olabilir. Yani tabii bu üniversiteye dairdi. Bir de şehre dair, yani bu şehrin işte mesela spor kursları, spor okulları var mı? Ne bileyim işte ben bir enstrüman öğrenmek istersem bunu sağlar mı? Tiyatrosu var mı? İşte sineması var mı vesaire. Şimdi tabii sinema olmayan şehir kaldı mı onu bilmiyorum da mesela Malatya'da benim yaşadığım dönemde bir sinema yoktu. Benim ortaokulu okuduğum dönemlerde. Yani çok hoşuma giden bir durum olduğunu söyleyemem şimdiki şeyi düşündüğümde. Ben üniversitede okuduğum yıllarda bile bir tane sinema vardı diye hatırlıyorum. Yani öyle İstanbul'daki imkanlarla karşılaştırılabilir imkanlar değiller mesela bunlar. Bir başka önemli konu şu olabilir. Eğer İstanbul, Ankara, İzmir gibi bir şehirden gelmiyorsanız, Anadolu'da başka bir şehirde üniversite okumaya gitmiyorsanız, o üniversitenin bulunduğu şehirle sizin şehriniz arasındaki ulaşım imkanlarının ne olduğu da önemli. Şimdi mesela atıyorum Antalyalı birisi olarak Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne girdiğinizde Antalya'dan Trabzon'a nasıl gidersiniz? Aktarmalı gitmek zorundasınızdır diye düşünüyorum. Trabzon-Antalya otobüsü var mıdır acaba? Ankara'dan falan aktarmanız gerekir gibi geliyor. Ya da mesela atıyorum Manisa'dan, hadi Manisa olmasın neyse, Denizli'den Kars'a falan, Denizli'den Erzurum'a, yani ulaşım imkanları, uzaklık, işte mesela uçakla seyahat sadece Ankara, İstanbul, İzmir gibi, hatta birkaç tane yere daha mesela küçük şehirlerden uçuş olabilir ara ara. Ama onun dışında İstanbul, İzmir, Ankara aktarmalı gidip gelmek zorunda kalırsınız mesela uçak kullanacaksanız gibi böyle şeyler de var. Sonra bir de mezun olduğunuzda iş imkanları kısmı var. Tabii ki yani hani herhangi bir üniversiteden mezun olduktan sonra İstanbul'da iş arayabilirsiniz, bulabilirsiniz de bu arada. Ama işte kendi şehrinizde belli bir sosyal çevre ediniyorsunuz o üniversite okuduğunuz yıllarda vesaire. Belki yarı zamanlı çalıştınız, part-time çalıştınız, staj yaptınız. Yani o şehrin size ne gibi iş imkanlarını mezun olduğunuzda ve sonrasında sağlayabileceğini göz önünde bulundurmakta da fayda var diye düşünüyorum. Yani her üniversite okuyan İstanbul'a giderse o zaman o şehirlerde ne olacak gibi sorular da var ya. Yani herkes tabii <laughs> sosyal bir sorumlulukla üniversite okuduğu şehirde ya da memleketi olan şehirde çalışsın gibi söylemiyorum ama yani o şehrin imkanların varsa onu kullanmakta fayda var ama o şehir imkanlar sağlamıyorsa bu da bir eksi olarak yazmalı sanki. Tabii remote çalışma her zaman mümkün. Üniversite okuduğunuz şehirde ya da memleketinizde yaşayarak remote çalışabilirsiniz. Ama remote çalışmanın geleceğiyle ilgili benim şüphelerim var doğrusu. İkinci bölüme geçeyim. Üniversite ne kadar fark eder? Üniversite, yani Boğaziçi'nde, İTÜ'de, işte ne bileyim Sütçü İmam Üniversitesi'nde, İnönü Üniversitesi'nde okumak ne kadar fark ettirir? Sizin geleceğinizi ne kadar etkiler? Şimdi şunu <laughs> öncelikle söylemem lazım. Sınav başarısı hayat başarısı açısından doğrudan belirleyici değil. Yani Belli bir sistematikte soruların doğru cevaplarını testte işaretlemeyi bilen birisinin hayatta daha başarılı olacağı garanti değil. Kaldı ki hayatta başarının kriterinin ne olduğu da belli değil. Ama varsayalım ki işte iyi bir işe girmek, stabil bir iş sahibi olmak, iyi paralar kazanmak, işte başarılı bir mühendis olmak, iyi bir mühendis olmak gibi kriterlerden bahsediyorsak onu dahi bile belirleyici değil. Öte yandan ama yani sınavında birebir mesela işte 300. ile 3000.'nin 300. 3000.'den kesin iyi diyemeyeceğimizi söylemekle beraber genel olarak sıralamanın da belli bir anlam ifade ettiğini varsaymak yanlış olmaz. Zaten bu varsayımla insanları tercih hakkını sıralamasına göre veriyoruz değil mi? O varsayımı zaten kabul etmiş durumdayız. O yüzden ben de o varsayımla şunu söyleyebilirim. Sınavda en başarılı 1000 öğrenciden öğrenci alan bir üniversiteyle sınavdan 100.000 öğrenciden öğrenci alan bir üniversitenin bölümlerinin aynı başarıda mezun vermesini beklemek çok akılcı olmaz. Hiçbir şey değilse birbirlerine yakınlaşır bu öğrenciler. Yani aradaki fark kapanır. Çünkü insanlar yani hayatın gerçeklerini anlamaya başladıklarında daha fazla asılmaya başlarlar değil mi? Bunu şöyle anlatmaya çalışırsam daha iyi açıklayabilirim diye düşünüyorum. Öğrencilerin yerlerini komple değiştirsen büyük ihtimalle o 100 binden alan ama aslında şimdi 1000'ini gönderdiğin okuldan mezun olanlar daha başarılı oldu. Yani o çocuklar zaten daha başarılıydılar. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bunun aslında Amerika'dan verilen çok iyi bir örneği vardır. İşte Amerika'da bu özel okullardan çok pahalı ve çok zor girilmesi çok zor olan okullar var. İşte Ivy League falan deniyor bunlara. Harvard Üniversitesi işte dünyanın en iyi üniversitesi falan bunlardan bir tanesi. Harvard'ın eğitiminin çok iyi olduğuna dair kesin bir kanıt elde etmek mümkün değil. Çünkü zaten Harvard dünyanın en üst seviyesinde gördüğü insanları kabul ediyor okula. Yani zaten o çocuklar Harvard'a girmeselerdi de çok başarılı olabileceklerdi. O yüzden de mezunları çok başarılı oluyorlar. O mezunlar çok başarılı oldukları için bağış yapıyorlar okula. Mezun olduktan sonra o bağışlarla Harvard daha da iyi bir okul oluyor. Daha iyi imkanlar sağlıyor. Daha başarılı insanlar Harvard'a gelmek istiyor gibi böyle kendi kendini besleyen, pozitif besleyen bir sistem oluşturmuşlar. Şimdi bu örnekle daha anlaşılır olmuştur zannediyorum. Yani zaten daha iyilerini aldığında da dershaneler yapardı değil mi bunu zamanında? Yani sınav yapıp işte başarılı olanları, zaten başarılı olanları ücretsiz bir şekilde alıp sene sonunda da biz çok başarılı bir dershaneyiz falan diye reklamını yaparlardı. Öyle düşünmek lazım. Bunu bir kenara yazdık. Birazcık fazla konuştum bu konuda. Şimdi Üniversiteye birazcık daha teknik ve sosyal becerilerin geliştirildiği, entelektüel birikim elde edilen bir dönem olarak bakmak lazım. Yani temel hedefleri, yani ben en azından <laughs> öyle olması gerektiğini düşünüyorum. Temel hedeflerin bunlar olması lazım. Şimdi o yüzden ben mesela neye göre tercih yapılır kısmında işte sosyal becerileri geliştirebilecek işte sosyal imkanların bulunması, kulüplere bakın falan filan, işte ya da entelektüel birikim için sineması, tiyatrosu vesairesi olan bir şehir gibisinden. Bak bu arada üniversitenin kütüphanesine de dikkat etmek lazım. Yani kütüphane imkanları nasıl, kütüphanede ders çalışılabiliyor mu, gece sabahlanabiliyor mu gibi şeyler de önemli olabilir. Şimdi teknik becerileri nasıl geliştirilebileceği bence üniversite ne kadar fark edirin çok önemli bir kısmını oluşturuyor. Teknik becerileri ile ilgili en önemli söyleyeceğim şey şu. Ben 2002 yılında üniversiteye girdim. Yani bundan tam 20 sene önce üniversiteye girdim ben. O 20 sene önce üniversiteye girdiğimde üniversiteler eski usuldü. Eskiden bilgi demokratize değildi. Bilgiye erişebilmek için yani o nasıl diyeyim hani böyle şey gibi Uma Thurman'ın Kill Bill'de işte üstadlara falan gitmesi, böyle merdivenlerden su çıkarması, yok işte bilmem 7 noktalı el hareketini öğrenmesi gibi. Bilgi otorite üzerinden gelen bir şeydi. Ve bu otorite aslında üniversiteydi, profesörlerdi. Şimdi artık öyle değil. Artık üniversiteler bilginin tekeli değiller. Profesörler akademik bilgiyi ya da işte ne diyelim yüksek eğitimdeki, yüksek öğrenim mi deniyor? Yüksek öğrenim bilgisini ellerinde tutan insanlar değiller. O yüzden bu bilginin demokratize olması falan deniyor buna. Yani bilgiye her yerden herkesin erişebiliyor olması. Klişe örnek vereyim mi? Şırnak'ın dağlarındaki Çoban Selim'in de falan. <laughs> Neyse. Bu kastettiğim şey şu değil bu arada. Yani bilgi gerçekten tamamen demokratize olmuş değil. Sizin bir bilgisayar mühendisinin işini, yani bir yazılımcılığı mesela bir bilgisayar programcılığını, işte mesela bir IT'nin önemli olduğu bir şirkette bir bilgisayar işini, bir sistemci işini yapabilmeniz için yeterli olan bilgi demokratize olmuş durumda. Şimdi bu noktada öncelikle şunu söyleyeceğim. Üniversiteyi tamamen gereksiz görmüyorum. Çünkü üniversite az önce bahsettiğim şeylerden dolayı artı teknik beceriler anlamında temel seviyede teorik bilginin Edinilmesi için önemli görüyorum. Yani bir matematik altyapısını, çünkü bilgisayar mühendisliği ve diğer <laughs> mühendislikler de bu arada temelde uygulamalı matematiktir. Uygulamalı matematik bilebilmeniz için öncelikle matematik bilmeniz gerekir. Yani matematiği bilmeden kafanızda bazı şeyleri soyutlaştırma becerisini ve sıkı bir şekilde soyutlaştırma becerisini elde etmeden oturup ekrana yazdığınız bazı komutların bu bilgisayarı yönetmesini, o sanallaştırmayı, o soyutlaştırmayı yapmanız çok mümkün olmayacaktır. Ben en azından böyle düşünüyorum. O yüzden üniversiteye temel teorik bilgiyi size veren, sizi <laughs> matematik öğreten, yani bilgisayarın dilini öğreten ve sosyalleşmeniz ve ayrıca ailenizden bağımsız yaşamaya alışmanız için imkan tanıyan bir yer olarak görmeniz lazım. Ailesiyle aynı şehirde üniversite okuyup ailesiyle aynı evde kalmaya devam edenler için üzgünüm. Teknik becerilerinizi geliştirmek için çok çalışmanız lazım ve işte bu noktada üniversitenin önemi ortadan kalkıyor. Çünkü bunun için üniversiteye muhtaç değilsiniz. Üniversite size diğer temel şeyleri verecek. Sizin nasıl diyelim, siz bir bina çıkacaksınız. Onun temelini üniversite atacak. Temelsiz olmayacak. Çünkü temelsiz yaptığınız zaman çok yukarıya çıkamayacaksınız. Temel üniversite atacak. Sosyal becerileriniz, matematik bilginiz, temel teorik yazılım bilginiz, işte kendi başınıza, kendi ayaklarınız üzerinde durmanız vesaire. Ama bunun üzerine sizin binayı çıkmanız gerekecek. O binayı nasıl çıkacaksınız? Udemy, Coursera gibi ortamlardan eğitimler alacaksınız. Belki ilk etapta daha genel eğitimler alacaksınız. Çok belli bir amaca yönelik değil ama ben ilerleyen zamanlarda, özellikle üniversitenin 3. 4. sınıfında artık yavaş yavaş ne alanda çalışmak istediğinizi belirleyip o alanda eğitimler spesifik olarak kendinizi geliştirmeye odaklanmanızı tavsiye ederim. Yani her şeyi bilen birisi olmaktansa birçok şeyden az bir şey bilen ve sonrasında da aslında bir şeyi iyi bilmeye başlayan birisi olarak mezun olmanızda fayda var. İkincisi, mümkünse yarı zamanlı çalışın. Bütün üniversite hayatınız boyunca. Yani bulabilirsiniz. Girebildiğiniz anda yazılım işine girin yani. Ne olacak ki? Birazcık bir şeyler işte öğrenmeye başladınız. İlk sınıf, birinci sınıftan başlarsanız Coursera'dan, Udemy'den bir şeyler öğrenmeye bir noktaya gelirsiniz. İkinci sınıfta girersiniz işe. Yapabilirsiniz yani. Yapan biliyorum çünkü. <laughs> Yani ben yapmadım. Bizim zamanımızda böyle değil sanki birazcık. Ama yapılabilir gibi geliyor. Bir yerde yarı zamanlı çalışın. Değilse en azından iyi ve uzun stajlar yapın. Böyle 2 aylık, 3 aylık, bütün yaz tatilini kapsayan, hatta belki daha bile uzun. Size bir şeyler katacak. Sadece staj defterini doldurmak için değil, uzun stajlar yapın. Tecrübeniz olsun. Çünkü bir CV geldiği zaman Hangi üniversiteden mezun olduğunuz bir miktar önemli. Üzgünüm. Yani çünkü zaten sizin hakkınızda başka bir şey bilmiyoruz. Adın, soyadın, hangi üniversiteden mezun oldun, not ortalaman kaç, başka ne göstereceksin? Başka gösterebileceğin bir şey varsa, yani ben şurada da çalıştım, şu işi yaptım, Node.js'le backend yazdım ya da işte AWS üzerinde data engineering yaptım, işte data warehouse üzerinde çalıştım, ben Flutter'la mobil uygulama yazdım. Böyle göstereceğim bir şey varsa kimse senden o iş için spesifik bir şey yapmış olmanı beklemez ama bir yerde girip çalışmanın ne olduğunu bilen birisi diğer juniorların hemen bir adım önüne geçer. Daha fazla bilen birisi, 2 sene 3 sene yarı zamanlı çalışmış birisi bayağı bir önüne geçer. Bu size ciddi avantaj sağlayacaktır okuldan mezun olduğunuzda. Hangi okuldan <laughs> mezun olduğunuzun önemini ciddi miktarda düşürecektir en azından. Onu söyleyebilirim. Yani hangi okulda okuduğunuzun hepten önemsiz olduğunu söylediğimi sakın zannetmeyin. Çünkü insanlar bakar buna, bir yeni mezun hakkında ne biliyorsun ki? Ve son tavsiye, bir yerde çalışsanız da çalışmasanız da, yani yarı zamanlı falan, kendi projeleriniz olsun. Açın bir tane Git account. Ondan sonra girin işte Coursera'dan, Udemy'den ders alırken işte şey yapın, yani girin, kendiniz de bir şeyler geliştirin, bir problem düşünün. Var olan bir şeyin replikasını yapın. Yani bir tane Twitter'da siz yapın. Ne problemler varmış onu araştırın. Yani mesela Twitter'ın arkasında çok çok acayip nasıl diyeyim, datayı nasıl yöneteceğinize dair güzel problemler var mesela. O problemlerin ne olduğuna dair okumalar falan yaparsınız. Kendi Twitter'ınızı yaparsınız. Ondan sonra onun scale edecek şekilde, yani Twitter boyutunda olmasa bile belli bir miktar belki <laughs> bakarsınız o ürün tutar falan. Yani illa orijinal bir fikrinizin olmasına da gerek yok. Başka bir şeyin replikasını yapın. İşte Facebook'un arayüzünü yapmaya çalışın. Arka planını, backend'ini yapmasanız bile belki frontend developer olmak istiyorsunuzdur. Neyse yani yapılabilecek çok şey var. Bunlar <laughs> benim yapmadığım şeyler. Bizim zamanımızda çok olan şeyler de değillerdi zaten. Bugünkü aklım olsa ben üniversite hayatımı öyle geçirdim. Sürekli yeni bir şeyler yapardım. Replikalar yazardım. Ondan sonra işte open source takip ederdim. Bu blogları takip ederdim. Sürekli kendimi geliştirebileceğim Udemy'den, Coursera'dan dersler alırdım. Ben bugün üniversiteden mezun olalı 16 sene oldu. Hala kendimi geliştirmek için Coursera'dan, Udemy'den dersler alıyorum. Mesela şu anda Udemy'den ben hiç neredeyse değil, hiç çalışmadığım bir alanda işte bir web sitesini yapmak için işte full stack developer olmak üzere eğitim alıyorum. Yani bunun kendini sürekli geliştirmenin bir sonu da yok. O yüzden sizlere de tavsiye ederim. Söyleyebileceklerim bu kadar. Görüşmek üzere.